Olabilir.
Yani dışarıda epey düşmanı var diyorsun.
Ben seni çok seviyorum.
Hanginiz yaptı lan bunu? Amirim bulduk burada.
İyi geceler Hikmet Müsür. Kimle buluşacaksın?
Gerçekten yeter, darlamayacaksın bu kızı.
Videomuza geçmeden önce, Tahsin ölmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Tahsin intikamına kötülüğü eklemiyordu. Hep iyilikten yanaydı fakat Samet'in bu son adamından sonra Tahsin artık kötü karakterini ortaya çıkaracak ve kötülüklerde sınır tanımayacak, şans alanlara özellikle Samet'e yapacakları büyük düşmanlıkları beraberinde getirecek. Bu süreçte Sumru her şeye rağmen Tahsin'in yanında olacak, kesinlikle Samet'in hiç umudu olmayacak ve aynı şekilde Cihan da aşkından dolayı ve adaletten dolayı Tahsin'i seçecek. Bir diğer taraftan Hikmet tıpkı Samet gibi kaybetmeyi asla sindiremeyecek ve öyle oyunlara başvuracak ki herkesin hayatına derinden etki edecek. Maalesef çok canlar yanacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.